Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bu videoda size Amerika serüvenim hakkında bahsetmek istedim. Amerika'ya nasıl geldim, neden geldim, burada 8 yıl boyunca neler yaptım, neler yapmaktayım. Videonun sonuna doğru da Amerika'ya gelmek isteyen arkadaşlar için bir iki tavsiyelerde bulunacağım. Yani çok uzatmak da istemiyorum videoyu. Çünkü uzayınca insanlar sıkılıyor, videoyu izlemek istemiyor. O yüzden kısa tutmaya çalışacağım. Benim Amerika'ya gelmem 9 yıl önce annemin fikriydi. Bana işte ben Avrupa'dan dönmüştüm. Oğlum bir de Amerika'ya git gör, orada bir program varmış Work and Travel adında, ona katıl dedi. Biz de seçim sürecindeydik o dönem. Aklımıza yattı, programa katıldık ve Trabzon'dan Washington'a uçtuk Work and Travel programı altında. Tabi buraya geldiğimizde <clears throat> bizi zorlu bir hayat bekliyordu. Kimseyi tanımıyorsunuz, diller farklı, İnsanlar sizin konuştuğunuz İngilizceyi anlamıyor. Tabii bizim İngilizcemiz vardı ama yeteri kadar konuşma seviyemiz yüksek değildi. Neyse, oradan sonra başladık işte Amerika hayatımıza. İlk önce bir havuzda bodyguardlık olarak çalışmaya çalıştık. Oradaki şartlar olmadı, bize uymadı. Daha sonra ben New Jersey ve Pennsylvania bölgesine bir şekilde gelmiş bulundum. Ben ilk geldiğimde Washington ve Maryland bölgesinde çalışmaya çalışmıştım. Oralar biraz sakin, tenha. Tabii yukarı doğru New York'a yaklaştığınız gibi insanlar kalabalıklaşıyor. Daha kalabalık bir şehir yaşantısına dönüşüyor Amerika. Buraya yakın Philadelphia var. New Jersey'de büyük, güzel şehirler var. <coughs> Buralar biraz daha yoğun Washington ve Maryland bölgesine göre. Neyse, garsonluk olarak ben ilk işimi başladım. Günlük kazancım 70 dolar, 100 dolar arasında gidip geliyordu. Bir yıl orada çalıştıktan sonra kendimi üretim şefi olarak bir metal fabrikasında buldum. Fabrikanın sahibi Pakistanlıydı, Müslümandı. Sağ olsun bize orada bir pozisyon verdi. Daha sonra da orada çalışırken bir yıla kadar orada çalıştım. Daha sonra kendimi tişört dizayncısı, tişört üreticisi olarak buldum. Bu süreç tabii ki tamamen kısa süreli işlerdi. Uzun, geleceğe vaat etmeyen işlerdi. Tabii annemin baskısıyla, yine ailemin baskısıyla yüksek lisans yapma fikri ortaya çıktı ben Amerika'dayken. Burada New Jersey'de Rowan Üniversitesi adı altında bir üniversitede yüksek lisansa kabul aldım. Bazen sizden TOEFL derecesi istiyorlar ama ben 2 yıldır Amerika'da bulunduğum için benden TOEFL derecesi istemediler. Türkiye'deki eğitimimi de kabul edip beni yüksek lisans eğitimine aldılar. 2 yıl eğitime katıldım. Master programım makine mühendisliği üzerineydi. 2 yıl sonunda yüksek makine mühendisi olarak Rowan Üniversitesi'nden mezun oldum. Ve Amerikan Üniversitesi'nden bir diplomam olmuş oldu.
Tabii Amerikan diploması size kapıları açıyor. Amerikan şirketlerinin kapısını açıyor. Yaklaşık bir 500-600 şirket üzerinde bir başvuruda bulundum. Bunlardan bir tane elektromagnetik parça üreticisi, çip üreticisi bana geri dönüş yaptı ve beni üretim mühendisi olarak şirkete davet etti. İşte görüştük. 52 bin dolar civarında yıllık bir gelir kazanma şartıyla orada üretim mühendisliğine başladım. Ürettiğimiz çipler, elektromagnetik çipler F-35'lerde, Lockheed Martin'de ve Amerika savunma sanayisindeki makinelerde, savaş makinelerinde, tanklarında kullanılmaya başladı. O güzel bir tecrübeydi. Daha sonra orada 1-2 yıl geçirdikten sonra kendimi ilaç üretimi şirketlerinde buldum. Ve şu anda kanser ilacı üretimi yapan bir şirkette proje ve ilaç sorumlusu ya da direktörü olarak çalışıyorum. Görevim ilaç üretimini yapan proje menajerlerini yönetmek ve müşterimizi memnun etmek. <clears throat> Buradaki hayat böyle. Bu benim ilk videom olsun. İleriye doğru size farklı farklı videolar çekeceğiz. İnşallah güzel Amerika'da size nasıl bir hayat olduğunu anlatırız, kültürünü anlatırız güzel bir şekilde. Buraya gelmek isteyenler için tavsiyeler ise kesinlikle tanıdığınız biriyle çalışın. Tabii bu vize işleridir, Amerika'ya gelmektir, konaklamaktır, iş bulmaktır. Kendiniz de yapabilirsiniz ama süreciniz uzayacaktır. 2 yıl, 3 yıl sürecek bir süreçten geçmektense tanıdığınız biri aracılığıyla bu süreci bir yıla indirip vizenizi alıp Amerika'da daha hızlı bir şekilde normal insan yaşantısı statüsüne çabuk çıkabilirsiniz. Tek başınıza geldiğinizde işiniz biraz daha zorlaşıyor. Normal yaşantı seviyesine çıkmak uzun sürüyor. Tabii Amerika'daki ilk yıl çok önemli. Diyelim vizenizi aldınız, Amerika'ya geldiniz. Bir yıl içerisinde çok büyük beklentilerde bulunmamak gerekiyor. Burada size sürücü ehliyetinde sorun yaşanıyor. Burada yaşantınız, kaldığınız evlerin kalitesi gerçekten düşük oluyor. Bazen 10-15 kişiyle beraber kalabiliyorsunuz. Hakikaten ilk yıl zorlanıyor insanlar. Ama ilk yıl geçtikten sonra önünüz hakikaten açılıyor. Tabii hedefinize göre burada yatırımcı vizesiyle mi geleceksiniz, turist vizesiyle mi geleceksiniz, öğrenci vizesiyle mi geleceksiniz bilmiyorum. Tabii durumunuza göre, kararınıza göre Amerika'da kesinlikle geleceğinizi garantili altına alıp ve yaşantı seviyenizi yükselteceğinize eminim.
Sadece içinizde inanç olsun ve buraya geldiğinizde zorluklardan bezmemeniz gerekiyor. O inancınız ve disiplininizle zorluklara karşı savaşıp hayata tutunmanız gerekiyor. Sadece ilk yıl. İlk yıl atlattıktan sonra araba ehliyetiniz ve sürmek için ehliyet ve arabanız olur. Yeter ki bir yılı ilk yıl atlatın. Daha sonra yaşadığınız evin kalitesi artar. İki kişilik evlerde yaşamaya başlarsınız. Belki daha sonra çalışma izniniz için hareketlerde, başvurularda bulunursunuz. Size çalışma vizesi gelir ve Amerikan şirketlerinde çalışmaya başlayabilirsiniz. Ya çok uzatmayacağım, bu videoyu kısa tutayım. Bize sorularınız varsa ben burada sizin için olduğum, sizin bir kardeşinizim, arkadaşınızım, oğlunuzum. Bana sorularınızı iletin. Sorularınız çerçevesinde size videolar yapmak isterim. Herkese çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Hayırlı günler diliyorum. Görüşmek üzere.